Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yürüyüş videosu çekiyoruz ama değişik değişik yürüyüş yerindeyiz arkadaşlarım. Bakın şuraya bir. Değişik yürüyüş yeri burası arkadaşlar. Çünkü ben de ot topladım, kopardım. Biraz yazık olsun olduysa da bir şey olmaz. Çünkü ben böyle havaya atıyorum. Yere fışkırlar. Çok eğleniyorum arkadaşlar. Şimdi gül toplamaya gidiyorum. Topladıktan sonra oturacağız bir tane yere. Şurada da deniz var. Burada da böyle bir tane, yani orası kanal. Burada da bir tane ım, araba yeri var. Burası da kayacak yeri. Böyle kayıyorsunuz. Çok kaygan arkadaşlar. Hatta ben de kayayım, kay, kayılır ama ben öyle yapmıyorum <laughs> arkadaşlar.
Göster bakayım. Nasıl?
Burada bir çukur varmış, görmedim.
Evet, göster bize bakayım. Bir tur bir tur at da bize göster nasıl olduğunu. Ben tam anlayamadım.
Bakın arkadaşlar. Yere bakın arkadaşlar. Ne, ne kaygan ama <laughs> durduruyorsunlar beni arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ben şöyle de kayıyorum genelde. Ay.
Tamam mı? Kapatalım mı videoyu?
Yok arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. <laughs> Bugün videomuz bu kadardı. Ama gül, güllerin yerini göstereyim. Gelin arkadaşlar. Bir sürü gül yeri de var ama ilk önce burayı göstereyim bu gülleri. Şimdi ben toplayasım geldi arkadaşlar. Bekleyin beni.
Onları koparmak yasak.
Burada. Biliyorum baba.
Biliyorsun ama koparıyorsun. Nasıl oluyor o iş?
İşte benim için böyle.
Bak bekçi geliyor. Kaç.
Tamam, koparmayacağım.
<laughs> Şaka şaka. Bekçi değil.
Biliyorum ben. Yani canım benim.
Evet.
Arkadaşlar burada da kırmızı güller var. Ama yine koparasım geldi. Arkadaşlar çünkü kırmızı gülsüz, gülsüz gül yeri olmaz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Hoşçakalın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Anne hadi oturalım. Bay bay arkadaşlarım.